Herkese yeniden merhabalar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye sorayım öncelikle. Çünkü karneler alındı. Evet, umarım çok güzel bir tatil geçirirsiniz. Daha doğrusu hepimiz böyle çok güzel, çok eğlenceli, e, güzel <laughs> haberlerin geldiği bir tatil geçirelim. Bu videoyu paylaştığım gün Y K S sınavı olacak. Y K S sınavına girecek olan izleyicilerime ve tanıdığınız herkese başarılar dilerim, iyi şanslar dilerim. Umarım ki sınavınız güzel geçer. Umarım ki heyecanlanmadan çok güzel bir şekilde tamamlarsınız. Yani her şey gönlünüzce olsun gerçekten. Sadece aslında bütün hayatımızı tek bir sınava bağlamamak da lazım. Her şeyden önce bizim mutluluğumuz önemli. Herkese tekrar iyi şanslar dilerim. Ve gelelim bu ilk kısmına. Werewolf paketimizin bir önceki gün ben Create Sim ek- ekranında gelen kıyafetleri, saçları, her şeyi gösterdim. Hatta güzel iki tane sim yaptık. Ee, ve simlerimizi yeni serimizde kullanacağız. Mini bir seri olur diye düşünüyorum. Belki de on bölümlük de olabilir, beş <laughs> bölümlük de olabilir. Bilemiyorum ama bakalım artık duruma göre. Simlerimiz çok güzel oldu. Benim çok içime sindiler. İki kardeş yaptık. Eğer ki izlemediyseniz hemen videonun sonuna bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Ee, çok tatlı oldular. Yeni gelen paketteki saçları ve kıyafetleri kullandım. Ee, gayet hoş oldular. Birazcık da birbirlerine benzetmeye çalıştım kardeş oldukları için. Bugün mini serimiz için kurt adam evi yapıyoruz. Yani simlerimize ev yapıyoruz. Ee, Lydia ve Jacob için. Öncelikle birazcık map'ten bahsedeceğim. Daha sonrasında evle ilgili görüşlerimi, düşüncelerimi, yani objeler konusunda fikirlerimi belirteceğim. Şimdi burası Moonwood Mill kasabası. Her zaman söylüyorum ama her zaman gerçekten de yeni paket geldiğinde en çok merak ettiğim şey nedense kasabalar oluyor, yeni dünyalar oluyor. Seviyorum, farklı bir yerde yaşamayı seviyorum ve genellikle zaten serilerde uzun süre aynı yerde duramıyorum. Hep böyle yer değiştiriyorum ya. Bu yüzden yeni dünyaların gelmesi oldukça güzel. Burası sanki böyle kutup altı veya oralara yakın olan ormanları andırıyor. Oralardan ilham alınmış olmalı burası yapılırken. Terk edilmiş fabrikalar var ve tahtadan yapılmış evler var. Moonwood neredeyse böyle harap olmuş durumda ve terk edilmiş bir kasaba görünümü verilmiş. Burada kalan simler de sanki böyle doğayla iç içe olarak burada yaşamlarını sürdürüyorlar, burada devam ediyorlar gibi bir görünümü var. Havası oldukça karanlık, böyle dark <laughs> yani hani Dark dizisi vardı ya Netflix'te, böyle aşırı karanlık, kasvetli, yağmurlu, Ee, çok fazla karanlık ve yağmurlu ki sanırım burada durdukça e, biz bayağı bir yağmur, yağmurlu havaları göreceğiz. Bu tarz yerleri seviyorum. Yani sürekli yağmurun yağması da mesela hoş bir görünüm sağlayacaktır buraya. Dünyada bazı gizli bölgeler var, gizli alanlar var. Oraları artık serilerde bakacağız, araştıracağız. Şöyle birazcık uzaktan bakmıştım çünkü çok böyle ayrıntılı bir şekilde henüz bakmadım. Kütüphane, bar, işte starter home'lar, buralar James Turner tarafından yapılmış e, inşalar. James Turner'ın zaten e, bar kısmını yaptığını biz e, önceki inceleme videolarında da okumuştuk topluluktan ama diğer yerleri yaptığını bilmiyordum. Onu bir yerden okudum. Yani James Turner bir röportaj vermiş bir sayfada. Orada okudum. Bir sayfada dedim yani E A'in <laughs> sayfasında, hani bir sayfada değil tabii ki E A'in sayfasında. Ee, orada bayağı bir bahsetmiş de gerçi çok böyle okuyamadım nedense. Ee, çok böyle bakamadım. Fotoğraflar vardı üstünde, bir türlü onları geçemedim. Ee, buradaki kütüphane bar harici diğer yerleri de yapması bence gayet iyi olmuş. Çünkü James bu konuda oldukça başarılı. Yani güzel yerler çıkarmış. Ben beğendim açıkçası. Starter Home bile gerçekten güzel olmuş ki e, bunu yapmak bile zordur herhalde. Çünkü az parayla işte hiç hile falan kullanmadan yaptırıyorlar diye biliyorum ben. Belki bar kısmını görüp de hayal kırıklığı yaşayanlar olmuş olabilir. Çünkü bar deyince böyle büyük bir yer, çünkü büyük bir arazi içerisinde büyük bir yer beklemiş olabilirsiniz. Ama ben inanın ki hiç hayal kırıklığına uğramadım. Kurt adam yani dışarıda <laughs> dışarıda takılması çok normal olacak ki büyük böyle bir otobüs şeklinde oranın içinde bir bar olması ayrı bir görünüm vermiş, ayrı güzel bir görünüm vermiş. Alanın zaten geniş olması güzel. Yani böyle her şey iç içe değil, ormanın içinde olması hoş olmuş. Yani ben barı beğendim. Gayet benim için <laughs> uygundur yani sürekli oraya gidip takılacağız. Aynı zamanda Moonwood dünyasında kanalizasyon e, ve yeraltı yerleri de var. James sanırım buraları şeyden, Tokyo'daki yeraltı kanalizasyonlar falan oralardan esinlendiğin, esinlenildiğinden bahsetmişti röportajda. Dünya zaten ilk baktığınızda tanıdık bir yermiş gibi geliyor. Çünkü bu dünya Granite Falls, Evergreen Harbor ve Glimmer Brook karışımı bir yer olmuş. Ee, yeşil tonları çok ağırlıkta. Böyle her yer orman zaten. Yeşil tonlarının yoğun olduğu mapleri ben seviyorum. Örneğin Cottage. Cottage benim en çok beğendiğim dünyalardan bir tanesi. Kasaba, orman, böyle karışık böyle bir tarzı var. E, aşırı güzel. Ben çok beğeniyorum orayı. Burayı da çok beğendim. Farklı bir havası var, farklı bir aurası var buranın da. Moonwood kasabası böyle. E, zaten seriye başladığımızda daha ayrıntılı bir şekilde bakarız, ederiz. Aynı zamanda Discord'dan da yine yayını açıp oradan e, kasabayı biraz gezeceğiz, bakacağız orada. Evimizden bahsedeyim. Evimiz iki artı bir şeklinde. İki yatak odası, salon, e, mutfak ayrı, küçük bir yer, minik bir banyo, tuvalet var ve e, Bu kadar. Evet, <laughs> iki artı bir şeklinde. Endüstriyel kit paketi vardı hatırlarsınız. O bende yok ama eğer sizde varsa oradaki objeleri kullanarak da burada çok güzel evler çıkarabilirsiniz. Tamamen birbirlerine tamamlıyor. Çok güzel aslında şeyler çıkar oradan da. Burası Starter Home'un olduğu yerdi. Alan küçük. Ee, ev de küçük. Karavan kabin şeklinde yaptım burayı. Tam böyle büyük bir ev şeklinde yapmadım ama yine bu dünyada bir tane daha ev yapmayı düşünüyorum. Onu da sizlerle paylaşacağım. Onu böyle iki katlı falan düşünüyorum. Böyle aile evi tarzında bir şey. Kurt adam <laughs> ailesi evi tarzında bir şey yapmayı düşünüyorum. Ee, Buy Build kısmını çok da beğenemedim açıkçası. Hani yani, <laughs> yani çok beğenemedim ama bazı objeler güzel. Gerçekten güzel güzel şeyler var. Genel olarak böyle çok aşırı şey yapamadım. Mesela güzel dediğim şeylerden bazı ayrıntılı yerler var. Onlar, onlar bayağı bir hoşuma gitti. Şimdi ilk aklıma geleni söyleyeceğim. Bir tablo vardı. Tablo böyle pençe atılmış, kurt adam pençesi atılmış bir tabloydu. Tablonun renklerini değiştirdiğinizde bazı vampirlerin e, fotoğrafları vardı, resimleri. İşte bu vampir paketinde Vladius vardı ya, yanlış adını eğer <laughs> söylemediysem. Onun da resmi vardı mesela ve üzerinde e, kurt adam pençesi vardı. Bu mesela güzel bir görüntü. Vampir paketiniz varsa ve bu dünyaya vampirler geldiğinde belki kurt adam vampir e, şeyini de görebilirsiniz. Hani kavgasını da görebilirsiniz. Sonra e, halılar güzeldi. Halıyı sevdim. Teleskop vardı. Ben teleskopun Base Game'e geleceğini biliyordum. Yanlış mı hatırlıyorum acaba? Çünkü teleskop burada yeni paketin içindeydi yani. Onu da zaten eve ekledim. Ama henüz onu hiç kullanmadım. Ona bakacağız artık. Ee, başka ne vardı? Debug eşyalar çok fazlaydı ve çok güzeldi. Arazide debug eşyaları da kullandım. Nedense bayağı bir hoşuma gitti yani debug eşyalar. Sonra birkaç ayrıntı şey vardı. Mesela tahta, yok tahta demeyeyim de ağaç şeyi ama üzerine oturuluyor. <laughs> Hani umarım anlatabilmişimdir. Kapını, kapıya koydum zaten bahçeye. O bayağı bir hoşuma gitti. Tekerlekli işte tekerleklerin üst üste olup orası yine bir sandalye tarzında yapmışlar. Debug eşyaların içinde de dediğim gibi güzel şeyler vardı. Odun yığınları ne var ne yoksa böyle yani alana yettiği kadar koymaya çalıştım. Aslında alan yetseydi bir oraya böyle e, bu kasabaya uygun bir şekilde debug eşyaların içinde araçlar var ya hani arabalar. O kamyonlardan bir tanesini koymak isterdim ama olmadı <laughs> yani yer yoktu. İki katlı ev yaptığımda mutlaka koyacağım. Yani aklımda kesin <laughs> onu kesin yapacağım.
Yani ev böyle. Umarım beğenmişsinizdir. E, galeriye eklerim evi. Eğer paketiniz varsa mutlaka indirin. Ya da eve bakarak kendiniz de böyle ilham alarak e, güzel bir kurt adam evi yapabilirsiniz. Seri için çok heyecanlıyım. Bundan sonra birinci bölüme başlayacağız. E, ben kasabayı beğendim. Objelerin çoğunu <laughs> beğenmedim ama yine de kullanıyoruz. Hatta henüz kullanmadığım çok şey var. Çocuklar için, toddlerlar için de mesela bir sürü obje var. Onları henüz kullanmadık. Özellikle gameplay kısmını çok merak ediyorum. O yüzden birinci bölümü sabırsızlıkla yani bekliyorum, hani çekmeyi henüz çekmedim. Diğer serilerimiz de devam edecek. Bazen yorumlarda görüyorum seriler ne oldu, gelmeyecek mi, Whimsy olsun, hani Melon olsun. Hayır tabii ki hepsi gelecek, merak etmeyin. Sadece yani bir günde bir video atabiliyorum. E, hepsini aynı anda atamıyorum maalesef ki. Bir de yeni paket geldi. Şimdi ben birazcık buna yoğunlaşacağım. Böyle bir üç dört bölüm atarım. E, üç dört bölüm. Yani üç dört video peş peşe atarım. Daha sonra diğer serilere döneceğiz. Serilerimiz devam ediyor yani merak etmeyin. Nasoberry de aynı şekilde devam ediyor ki Nasoberry'de de sanırım bir bölümü falan kaldı. Orada artık orange e, rengine geçeceğiz. Onun için de ayrı heyecanlıyım. Serilerde neler olacak? Bakalım yeni pakette neler olacak. Bu videonun sonuna e, daha önce paylaştığım Create a Sim videosunu da ekleyeceğim. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız ve videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
No warning. In a flash of light, don't need no warning. This feeling's right, vibrations show through my bones, sensations flow through your glow. So incredible, the way I feel with you, so phenomenal. How you always push me through, unforgettable. The way I feel with you, unbelievable. How you always push me through, electrified. Electrified with you, electrified. Electrified with you.